Bir sonraki yerel yönetim seçimlerinde sizce C H P veya Millet İttifakı'nın Zeytinburnu Belediye Başkanı adayı nasıl biri olmalı?
Hangisi olursa olsun mimar olması lazım. Onu bilir onu söylerim. Başka bir şey değil. Mimar olması lazım çünkü e, rahmetli Kadir Topbaş denen bir adam geldi geçti. Planı açtığı zaman elinde e, planın ne olacağını, uygulanacağını bilirdi. Ama bir beni belediye başkanı yapsalar benim önüme geleni ben imzalarım çünkü anlamam bilmem. Ama mimar olsam onu anlarım, ona göre şey yaparım. Yani mimar olmasını isterim. Hangisi olursa olsun benden yana şey yok ama mimar olmasını isterim belediye başkanının.
Bir sonraki yerel yönetim seçimlerinde sizce C H P veya Millet İttifakı'nın Zeytinburnu Belediye Başkanı adayı nasıl biri olmalı?
Şu andaki yönetim iyi belediye başkanı olarak ama genel başkanı bilemiyorum. Kararsızım yani.
AK Parti'de olmalı.
Tamam.
Valla dürüst biri olmalı. Yani ben ne, daha başka belediye başkanları da tanıyorum. Kim göreve gelirse hep kendilerini zengin ediyorlar. Halkı düşünmesi lazım yani. Artık benim görüşüm birçok şey değişecek. Çünkü benim gibi kararsız çok insan var. Bu asgari, asgari komisyon toplandı. Bundan sonra çok değişik şeyler olabilir yani. De- değişik dönemlere girebiliriz.
Millet İttifakı'nın Zeytinburnu Belediye Başkanı. Şu anki belediye başkanından ben memnunum. Ama büyükşehirden kimse memnun değil. Yani bunu herhalde Millet İttifakı'nın belediye başkanı değil mi?
İşte onu söylüyorum. Adayı nasıl biri olmalı?
Yani, yani de, e, bu millete daha faydalı olabilecek birisi olmalı. Yani atıyorum kapalı, e, açık olan bir ekmek fabrikasını kapatıp da daha sonra ben bunu yaptım deyip de açan bir belediye başkanı gibi olmamalı bence.
Ben AK Parti sanki öyle bir şeylere izin vermez. Anlatabildim mi? Çok güzel çalışıyorlar. Bak sokak sokak dolaşıyor anasını satayım. Yani ne nerede hangi vatandaş zor durumda diye dolaşıyorlar. AK Parti'nin hizmetinden çok memnunum. yirmi senedir hizmet ediyor. Çok memnunum.
Yani şimdiki gibi olsa memnunuz.
Valla ben e, hiç o konuda hiç düşünmedim bile. Hani yorum bile yapamayacağım. Çünkü onlardan bir aday düşünemiyorum yani. Kesinlikle düşünemiyorum. Ben onların adayını da gördüm. Onlara oy da verdim. Hatta C H P'ye de oy da verdim zamanında. Onların adayını da gördüm. Evinde bak, inanın bunu size ispatlarım. Evinde oturarak belediyeden maaş alan insanlar gördüm. Nüfuzlu insanlar gördüm.
Önce şu çarşıya baktığınız zaman bunun cevabını zaten biz tüm bizim kendi milletim biliyor. İnanın şu çarşıda yüzde yetmiş beşi yabancı uyruklu. Anlıyorsunuz, Afgan'dı, ne bileyim Suriyeliydi, daha daha birçok söyleyemediğim kişiler. Zeytinburnu Belediyesi bu çarşının ne kadar verimli, ne kadar ekonomik yönden önemli olduğunu düşünürse, bu yüzden onların elenmesi, o kişilerin bizim kendi vatandaşımızın ekmeğini kazanması için muhakkak ki C H P'li bir belediye başkanı olması lazım.
Ümit Öz, Ümit Öz neydi ya ismi, unuttum bak şimdi. Daha yeni söylediğim ismi aynısı olması lazım ya büyük ihtimal.
Vallahi herhalde İmamoğlu gibi biri olacak ki biz kazanalım.
Vallahi ben kendi şansıma söyleyeyim, bizim belediye başkanımızdan ben çok memnunum. Güzel işler yapıyor. Yani bundan iyisi geleceğini tahmin etmiyorum. Yani Tayyip'i tutmakla değil. Şimdi Allah için görüyoruz. Öbürküne de görüyoruz. Mesela İmamoğlu'ndan bahsedeceksen, ben elli altı senedir İstanbul'dayım. Vallahi şöyle yararlı bir iş yaptığını bir yerde de hiç rastlamadım. Görmedim, duymadım. yirmi dört saat haber izlerim. Ben görmedim. Belki yapmıştır ufak tefek bir şeyler ama yani rahmetli Kadir abi öldü ya, Kadir Topbaş. Vallahi bilmiyorum. Ben de seninle beraberim. İnşallah bunu düzeltir. Düzeltmezse de kendi düşünsün. Bu millet cebine bakar. Cebi biraz boş olduğu zaman partiye bakmaz. Tutar atarlar ona. Tayyip mayıp da dinlemezler. Bu da var. Bu pahalılığa yer dur derse kazanır.
Aa, onların yana pek fazla bir yani bilgim yok hani belediye başkanlarında da benim bildiğim bir tek Ekrem İmamoğlu var yani aslında ben burada da yaşamıyorum. Yurt dışında yaşıyorum ben.
Zeytinburnu.
Evet. Zeytinburnu Belediye Başkanı adayı nasıl biri olmalı?
Ya ben aslı ben onu bilmiyorum da onu geç var.
Tamam.
Ee, <laughs> röportajı çok yanlış kişiyle mi yaptınız acaba ya? Yani en azından iyi bir ekonomist olmalı diye düşünüyorum.
AK Parti.
AK Partili mi olmalı?
Evet.
Vallahi iyi olsun yeter ki bize bize iyi olsun yani. Hizmet yapsın ya. Biz hizmet bekliyoruz milletten yani. İyi insan olsun yani.
Şimdiki mi?
Evet. Yani mesela olursa nasıl biri olmalı?
E, milletten yana, adaletli, herkesi eşit şekilde, yani e, parti olmaksızın böyle bir belediye olmasını gerekiyor herkese. Ayrım yapmadan.
AK Parti olmalı.
AK Partili.
AK Parti olmalı tabii.
Yani Millet İttifakı ben düşünüyorum. Ee, tabii bunun içinde C H P de olduğunu da görüyorum. Ee, onun üzerine de ben gene düşünüyorum işine. Dolaylı bir şekilde destekleyebilirim.
Ekrem İmamoğlu gibi olmalı.
Bence daha iyi olmalı bu şeylerden, ben Afganlardan, Suriyelilerden evimi satıyorum zaten. Gideceğim bunların yüzünden. İstemiyorum.
Nasıl biri olmalı? Yani e, verdiği hizmetlerle şimdikinden daha iyi olması lazım. Öncelikle eskisine göre yenisini tercih etmemiz için böyle bir şey lazım. Hani daha makul birisi olması lazım kesinlikle.
Aynen şey e, ismi neydi onun? Şey aynı Zeytinburnu Belediye Başkanı da Ömer Arısoy.
Ömer Arısoy.
C H P'ninki.
C H P veya Millet İttifakı.
On, o, o beni hiç ilgilendirmiyor. O benim, O benim konum dışı değil yani.
Konunuz dışı yani.
C H P ve Millet İttifakı'nın belediye başkanını ben e, seçmem ki. Ben onun taraftarı değilim ki. Bana soruyorsun.
Başta adil olmalı. Çalmamalı, çırpmamalı. Yani halka hizmet etmeli. Öyle biri olmalı.
Nasıl biri olmalı? Vatanlar milletini seven bir ülke olmalı yani.
Yani çevreyi önemseyen, eğitime önem veren, işte çocukların geleceğini iyi düşünebilen biri olmasını isterim.
Mesela Murat Aydın olmamalı.
Peki nasıl biri olmalı? Kim olmalı ya da?
Yani benim halkıma kim hizmet ederse o olmalı.
Siyasetle ilişkim olmadığı için ona da yorum yok.
Beni takip ediyorlar.
Yani adaletli, hakkaniyetli olmalı yani.
Biz haberi masa başında değil, sokakta, caddede, çarşıda, pazarda yaşayarak yapıyoruz. Siz de İstanbul, Türkiye ve dünyanın gündemini istanbultimes nokta com nokta tr'den takip edin, habersiz kalmayın. Haydi hemen tıkla.